Enerji fiyatı belirleme sisteminde düzenleme yapılmasını istedi.
Ellerinde davullarla sokağa çıktılar, seslerini duyurmaya çalıştılar. İspanya'da enerji fiyatlarındaki artışlar protesto edildi. Madrid'in merkezinde toplanan göstericiler elektrik ve gaz fiyatlarındaki zamları protesto ederek parlamento binasına yürüdü. Göstericiler fatura borçlarının ödeme süresinin uzatılmasını istedi. Yoksul ve düşük gelirli ailelerin evlerinde elektrik ve gaz kesintisi yapılmaması da talepler arasındaydı.
Subir la electricidad es un acto criminal.
Y seguramente que mucha de la gente que estamos
Emeklilerin çoğu çok düşük aylık alıyor. Ya yemek yiyip soğuktan öleceğiz ya da elektrik faturasını ödeyip aç kalacağız. Siyasetçilerin sesimizi duyması için mücadele ediyoruz.
nos morimos de frío.
İspanya'da elektrik fiyatları son dönemde rekor seviyeye ulaştı. Megawatt saat başına 200 avronun üzerine çıktı. Bu, geçen yıla kıyasla fiyatlarda 5 kat artış anlamına geliyor. İspanyollar enerji verimliliğinin iyileştirilmesi ve fiyat belirleme sisteminde düzenleme yapılması gerektiğini vurguluyor.